Merhabalar, bugünkü videomda sizlere e, kalemlerimi çekeceğim. Böyle kalemim var, hızlı hızlı geçeceğim. Hafıza kartım doluyor, dol, doldu yani, fazla almayabilir. Fotoğraf dolu. Bilgisayara atıp silmem lazım. E, böyle kırmızı bir kalem. E, Angry Birds'li uçlu kalem diyor. Ama bu tükenmez kalem. Pembe tükenmez. Bunu geri içine şöyle kenara koyayım da şey yatağı boyamasın. Ucu açık. Bu tükenmez. Sonra uçlu. Sonra e, uçlu yok, bu kurşun. <laughs> Uçlu. E, daha sonra pembe tükenmez. Arkasını çevirdiğinizde açılıyor. E, bu şey renkli yazıyor. Da kırıldı ucu. Dışını boyamıştım. E, pembe fosforlu. Şöyle renkli yazan bir kalem. Ee, şöyle fosforlu kalem. Anafenden hediye. Sınava gitmiştim oraya. Aynısı. Böyle ikisi de bitti. Yani çok hafif bir sarılık veriyor. Ay çok terledim ya. Çok sıcak. Şöyle yeşil fosforlu kalem niyetine kullanıyorum. Çünkü kalın ucu bayağı bir şekilde. Bayağı bir şekilde. Ee, yazıya direkt çizdiğinizde fosforlu kalemmiş gibi her tarafını boyuyor. Ee, sonra uçlu kalem. Bu da mavi fosforlu. Biraz zor açılıyor da bayağı bir şey lazım, kuvvet. Şöyle mavi. Sonra evet tepesi çıkıyor. Bu kalem bozuk. Bastığınızda arkası fırlıyor. Ama bu kalemi çok seviyordum. Böyle yazarken böyle şıngır şıngır ediyordu. Ee, uçlu kalem, üçlü, uçlu kalem görünümlü tükenmez kalem. Bazen konuşamıyorum gerçekten. Diksiyon dersi almam lazım. Ee, böyle yeşil fosforlu kalem. Bir de tükenmez. Bu kalemi çok sevdim. Arkadaşlarım bozdular. Şurasını çevirdiğinizde açılıp kapanıyordu. Herkesin, sınıftaki herkesin elinde geçti bu kalem yani. Herkes çok beğenmişti. Böyle toplu kalemleri biz çok seviyoruz. Ee, şöyle mavi.
Mavi. Evet, mavi bir kalem. <laughs> Mor bir kalem. Yeşil fosforlu. Um, bu da mavi kalın uçlu bir kalem. Az kaldı. Turuncu uçlu kalem. Ee, kırmızı pilot kalem. Pembe ım, kalın uçlu bir kalem. Bunun on ikili seti vardı. Ben de hepsi kayboldu. Hep arkadaşlarım aldılar. Kanki bu çok güzel, bana versene falan. Ee, mavi ince uçlu. Şarj aleti kalın uçlu ince uçlu. <laughs> Ee, siyah kurşun kalem. Bu da uçlu kalem. Yani şu an söylediğim laf için kuzenim çok kötü gülüyor. <laughs> Tutamıyor kendini de kendisi. İçinden gülüyor. Ee, bu da uçlu kalem. <laughs> O, onun gülüşüne ben de gülüyorum. Ama ben komiklik olsun diye söylemiştim. Ee, <laughs> çok komikti diyor şu an kendisi bana. Ee, tükenmez e, kalem tepten. Böyle tombik bir kalem. Ee, bu da pem. <laughs> Benim aklımda herhalde hiç, hiç bilmiyorum yani. Evet, mavi. <laughs> Beyaz. Evet, beyaz, dışı beyaz. Ee, siyah uçlu kalem. Ucu siyah. Ee, bu da e, o kalem nerede? Bu kalemin aynı rengi ama ince uçlusu. Aynısı yani. Biri büyük, biri küçük. Evet. Başka ne çıktı içinden? Gülen surat çıktı. Evet, size gülüyorum. <laughs> Bu size gelsin. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, istek video yazarsanız sevinirim. Ee, bu kadar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Ee, başka istek video yazın ama gerçekten. Ben çok tek video bulamıyorum. Bunu, bu ancak aklıma gelebildi. Başkalarının videosunu izleyerek aklıma kalemlerimi çekmek geldi. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Bye bye.